Hayır oğlum kafam karıştı. Hayır. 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 Kaçtım kaçtım.
Oha çıktı.
Kaçtım.
Nasıl ölmedi?
Oh, oh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda eamr ve Kirby var. Şimdi beyler çıkarın lan oğlum, burada çıkarmanız gerekiyor işte bir yandan. Ha işte güzel güzel.
Vay.
Hadi yaptık yarım.
Bu ne? Bu ne biliyor musun?
<laughs> Ne bu?
Google'a şamarlayan.
Oh! Dur dur dur. Daha başlama dur. Dur vallahi çok az galiba var, çok az. Oğlum tipe bak nasıl <laughs> problemli herif. Şimdi arkadaşlar evet, bugünkü video şöyle bir 7000 like falan gelirse çok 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 sevindirirsiniz bizi.
Hayır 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 hayır. 8000.
8.
8000 like. Şimdi arkadaşlar at kafasından çaldık. Onu da şu şekilde yaptık. Yani at kafasında işte tavuk olarak falan kaçıydık. Biz de böyle çevirdim, ben de doktor olarak kaçayım. Bunu özel skin mikin yaptık gördüğünüz gibi.
Taktır.
Ondan sonra bunlar da beni kovalayacak.
Taktır kukla.
Yani prosu değilim arkadaşlar ama şöyle yapacağım. Benim elimde sağlık iksirleri var. Bunlarda keskinlik 5'li netherite balta var. Bir de oyun barışçıldı. Hani açığımız bitmesin dolmasın cart çurt diye. Öyle kaçacağım yani, bunlar da kovalayacak. Böyle 5'e kadar sayın. Az dur lan, 5'e kadar sayın. Nereye tamam eamırık.
1 2 3 4
<laughs>
5 5.
5.
Kirby o nasıl kanka?
Ya ben bunu sayarken koşuyordum.
Evet o nasıl bir olay?
<laughs> Sayarken koşuyordum yani.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar kovalayacak. Ya şimdi şöyle ki yani biraz acırlar diye düşüneyim. Şuradan şöyle bir şeyler.
Abi insaflı beyler.
Ama bir şey diyeceğim. Ben keşke savurmalı şey alsaydım. Adını sen söyle, zopa mopa bir şey alsaydım.
Evet onu unuttuk bir tık sanki.
Evet onu unuttuk. Neyse ölürsem yaparız <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ölecek yani. Hiç dayanma şansı yok bu arada. Tık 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 hemen videoyu bitiriyoruz arkadaşlar sizin için. Hani
Kukla graf adeta yok oldu.
Siz neredesiniz ama ben sizi göremeyim ki.
Oğlum.
ben de sizi göremeyeyim. Ben de sizi göremeyeyim.
<laughs> İyi, güzel.
Ben de seni göremeyeyim.
Güzel.
Kukla saklambaç oynuyor.
Eamr, Eamr bana bakın bana.
Ama burada bir yerde.
Arkana bak eamr. Ağacın üstüne bak ağacın. Ağaçlara bak buraya he.
Oha nereye gitmiş?
<laughs> Tipe bak.
Büyücü Gokla.
Büyücü kukla.
Şimdi bir saniye
<laughs>
Wizard Gook.
biraz trolling yapalım. Oo tiplere bak. Beyler nereye gidiyorsunuz lan? <laughs> Tiplere bak.
Bilmiyorum ki ben nereye gideyim. Kayboldum ben ormanda.
Dur bir dakika dur, gözükmem lazım.
Kesin ağaç oldu ha.
Evet ben bir <laughs> ağacım. Siz az ayrı gezin oğlum.
Kurbağa dediğim.
İki kişi gezerseniz şamarı yerim.
Kaan neredesin sen?
Galiba ben buralarda takılayım sürekli. Yani shift'le takılayım bak.
Kirby'miş bu ya.
Shift'le takılayım sürekli.
Ya shift yok, shift yok. Delikanlı adam shift'e basmaz.
Hayır nasıl yok?
Ya.
Delikanlı adam shift basmaz mı?
Basmaz. Aha da buldum seni. Buraya gel.
Ne bakayım lan? <laughs>
<laughs> Tipe bak. Oğlum ben sana nasıl kıyacağım lan?
Hayır ya var. Ah! Ah! Öleyim. Hayır. Yağmur yavaş oyna yavaş.
Bak. Hayır hayır hayır.
Hayır.
<laughs> Aa takıldım.
Yavaş oyna. Yavaş oyna.
Ben canım sıkıldıkça yere iksir atayım. <laughs> Vallahi zevk alayım şu an beyler.
Kaç
Burak
Tiplere bak.
stack aldın?
az bize dağıt ya. Ağaçtan düştük.
Kanka al kanka. <laughs>
I'm sped.
Hop. Tın tın tırı tın tın tırı tın tın tırı tırın. Allah.
I'm the fastest man in life.
Eamr ne olur? Eamr gözün seveyim bak.
Yo, bizde acıma yok. Kıyamayayım dedim mi? Aa! Dodge Machine.
Google Craft.
Google adeta makine gibi şu an beyler. Beyler. Kirby ne haber? Tut bakayım. <laughs>
<laughs>
Herif boost atıyorum.
Hayır. Hayır.
Yanlış bu.
Yanlış burası. <laughs> Yanlış.
Bizde böyle.
Kirby dur. Ah dur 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 dur. Kaçacağım. Kaçacağım. Oğlum şaka maka yakalanmayayım ha.
Oğlum Google Craft kendine speed basmış.
Google adeta makine gibi.
Evet adeta.
Google Craft.
Ama çok fazla yaşamayacaksın. Google Craft şimdi. Aha.
Çünkü o elimizdeki baltalar TK atıyor adeta.
Oh! <laughs> Evet sizdeki baltada iki tane vuruyor kanka. Üste vurursa direkt iki tane de şamarı atayınız.
Zınk zınk ölüyorsun.
Eamr ne haber lan?
İyi lan, senden ne haber?
Tut bakayım şu. <laughs>
Hop yakaladım.
Eamr yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Dur size şimdi.
Adeta ağzına leblebi atar gibi.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Hayır hayır. Oo yine. Lan buz satayım şakala bak.
Gelmek.
Dur sizden her fırsat bulduğumda ben iksir alayım kendi envanterime.
<laughs>
Tamam güzel. Eamr ne haber Eamr?
Yakaladım sanki kanka bir tık. O yine dojladı la.
Hayır.
Oo! Ben kaçar beyler, kolay gelsin. <laughs>
Tipe bak. <laughs> Koşarken ayrı bir tatlı olayım.
Kanka ne yapıyorsunuz orada? Eamr tut bakayım.
<laughs> Koşarken ayrı bir dert.
Hop. <laughs>
Sana çiçek vereceğim, gel gel.
Tipim çok iyi değil mi? Hayır.
Aha.
Oo, ucu ucuna, ucu
Aha.
Lan oğlum ping oldu, ping oldu.
ucuna.
Arkama attı.
Vallahi ucu ucuna. Yemin olsun ucu ucuna. Oh. Hayır.
Hop.
Oh. Kanka size bir şey diyeyim mi? Ben bu arada daha az dayanırım diye düşünüyordum. Vallahi mutlu oldum şu an. <laughs> Vallahi mutlu oldum.
<laughs> Dur dur, yumurta buldum. Bak şimdi kafasına nasıl yumurta çakayım. Seyret.
Zınk.
Oğlum gruba çıkarttın mı?
Ay topuklarına geldi.
Al ben çıkartacağım ama. Oo çıktı. Yok çıkmamış. Tamam sıkıntı yok. Bu az vurdu bu sefer. Hadi eyvallah.
Aa, elimde balta yoktu. Şansa bak.
<laughs> Tipe bak.
Kirby'ye boost atıyordum.
Hayır hayır. Yağmur yağmur. Hayır. Oh kaçtım vallahi kaçtım.
Oğlum ping oluyor, ping oluyor ya.
Vallahi kaçtım.
Nasıl ping oluyor ya?
Bildiğim ben de dondu kanka, arkama atıyor Burak'ın. Çok şanslı.
Zıplat beni. Beni zıplat.
Ben senin önündeyim, nasıl zıplatayım seni?
<laughs> Tiplere bak.
Hayır arkamdasın. <laughs>
Nasıl arkada?
Nasıl arkandayım? <laughs>
Tamam tertemiz tertemiz.
Aha. Aha.
Tamam tertemiz. Fulliyim ben, sen vurdukça. <laughs> Sen vurdukça fulliyim.
Ya doktor kendine ağrı kesici basıyor. Yok böyle.
Tabii oğlum boşuna doktor olmadı Kirby. Yıllarımı verdim. Eamr ne yapayım?
Al işte yine ping oldu.
Eamr yine like'dan gitti. Bir arkaya döndü.
<laughs>
<laughs> Çok iyi çok iyi. Like işimize yarıyor arkadaşlar. Bu arada server'ı ben kurdum özellikle. Böyle şeyler yaşanırsa bana yarasın diye. Bilginiz olsun. Hop şuradan.
Hilebaz.
Hilebaz ne ya? Ama öldün mü?
Oh!
Öldün mü şimdi?
Hayır! Hayır!
<laughs> Öldü, hadi bakayım.
Kukla şamarlı ya.
Ya oğlum bence bak ben sevmiştim. Bence mantıklı oynadım. Vallahi bak kendi şahsi düşüncem.
Evet, güzel.
Çok mantıklı oynadım ama anlakiler yaşandı. Şimdi bir tur daha yapalım.
Anlakiler söz konusu.
Bir tur daha yapalım. Bu sefer zopa da isteyeyim.
Bir tur daha. Rövanş.
Savaşma dedim. <laughs>
<laughs>
Yarım kalpmiş ha bu arada. Oğlum bu adam niye demir setti? Kirby oğlum lan bu ne?
Bunlardan mı? Oha, bunları da mı şamarlıyor?
Oo bak. Kukla şamarla enerji şamarlar adeta. <laughs> Şuna bak.
Wow, bunlar oynuyor.
Sen de oynayın bak. Hop vurayım bir tane. Şimdi arkadaşlar evet geri döndük. Bu sefer elimde çubuk var. İsmi de şey hatta Şamar Graft. <laughs> Şamar Graft'ta şamarı koyacak. Bu da burada Game Mode'da bir şeyler var. Game Mode'da mısın lan sen? Tamam değilmiş.
Yo.
Evet savurma ikili kılıçtan devam edik arkadaşlar. Beyler kaçayım. 3, 2,
Bende yok.
2-1.
1. Haydi haydi bu sefer savurmalı var ya. Ölmem herhalde. İnşallah.
Ya.
Hop şöyle bir şeyler. Birileri de bir şeyler fırlatıyor orada. Onu gördüm. Görmedim sanma onu. Onu görmedim sanma. Hayır! Oo, ucu ucuna, ucu ucuna.
Hadi.
Oğlum çok strese girdim. Kimi çok vurdun ha. 3 kalbi gördüm. Ne yapacağımı da bilemedim. Oo, yine kaçtık. Hop kaçtım tamam. Hop çok da kullanmak istemeyeyim iksirleri ya. Kirby ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Aa, tokatı vurdum ama.
Evet bu sefer orada. Hayır. Ölebilirim şu an. Eamr. Eamr hayır.
Şuradan bir hamleyle
Oo! Eamr. Oğlum çok konuşamıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada.
Yağmur.
fokuslandı. Sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı.
Öldü öldü. Hadi.
Lan oğlum kafam karıştı. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Kaçtım kaçtım.
Oha, çıktı.
Kaçtım.
Nasıl ölmedi?
Oh, oh.
Neredesiniz de kayboldum.
Oğlum yemin olsun ölmedim. Hayır.
Adeta assassin gibi ağaçlardan ilerliyor.
Oh.
Hayır.
Oğlum benim envanterim şey nerede? Kirby Allah belanı versin. Ya Kirby ya.
Envantere bakarken Google'ı avladım adeta.
Ya vallahi envantere şey gelmiş, zırh askısı. <laughs> Ne alaka oğlum?
<laughs>
<laughs>
Bunlar hep taktik Google'a biraz.
Oturdum düşüneyim bileyim ne olan bu zırh askısı ne alakalı. Evet arkadaşlar şimdi Eamur'u yaptık. Eamur 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Başla.
Dur dur dur.
7. Haydi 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 haydi. Kirby koş. Kirby koş.
Dur, çok seriydi bu.
Evet öyle öyle.
Pus pus pus.
Bir anda bir anda adeta. Eamur dön vur dön vur Kirby'ye. Kirby şamar at.
Yağmur dön vur.
Hayır.
Yağmur dön bir daha vur. Emir dön bir daha vur.
Eamur dön bir daha vur.
Benim arkaya bakma F5'te bakamayayım arkama.
1.
Aa!
Hayır. 2.
Aha.
Lan! Oh!
Ya oğlum <laughs> çok zor bu.
Ay.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra Kirby'de. 3, 2, 1. Başladı başladı, haydi. <laughs> Bak bak <laughs> nasıl basıyor. Düşerken bile kullanayım bak şimdi. Eamr. Eamr boost.
Boost boost boost.
Eamr ben öndeyim.
Ben öndeyim, nasıl boost?
Lan ben öndeyim, nasıl boost bak. Lan canım aldı.
<laughs> Baltayla vurdum ya.
<laughs> Lan öldüm. <laughs> Öldüm öldüm Eamr. Tamam. Kirby bir arkaya dön bakayım.
Yo.
Hayır hayır, arkaya döneceksin. O arkaya dönmezsen şamar yersin, anladın mı?
Bak ben döndüm.
Selam. <laughs>
Hayır.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok zor lan.
Evet evet.
Ya ben dedim <laughs> inanmadınız. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yani videoyu beğenmeyi unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.